Merhaba arkadaşlar, ben Emirkan. Bu videomuzda sizlerle yaz güncellemesinde gelebilecek özelliklere bakacağız. Biliyorsunuz bir sonraki güncelleme yaz güncellemesi. Brawl Pass'in bitmesine de 26 gün gibi bir şey kaldı arkadaşlar. Size neler gelebilir? Teorilere bakacağız arkadaşlar. Başlayalım. Evet arkadaşlar, ne bulabilirim diye araştırırken Google'dan yeni karakter konsept Jeff'i buldum. Bunu seçmemin sebebi ise bir balina, köpek balığı ve yazla ilgili olması arkadaşlar. Ve kromatik karakter geleceği için enderliğe de uygun bir karakter. Sizce nasıl bir karakter? Şöyle yakından bakın. Kromatikmiş. Böyle fotosu da. Evet arkadaşlar, burada da Balina Nita Supercell Make'in kazanı olduğu için %100 oyuna gelecek bu kostüm arkadaşlar. Balina izle Nita diyor. Kim yapmış arkadaşlar? Şurada yazar diye düşünüyorum. Bu da 3 boyutlusu. Ay neyse, kimin yaptığı önemli. Arkadaşlar, öbürlerine geçelim. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz köpek balığı Leon'da oyuna 80 taş olarak gelmişti. Ama bu yaz güncellemesi olduğu için hani dönemsel bir kostüm olmasa bile yazla ilgili olduğundan arkadaşlar belki indirimli 50 taş, 49 taşa tekrar gelebilir. Evet arkadaşlar, belki Lifeguard Pam ve Vaşation Bibi de gelebilir. Yine yazla ilgili kostümler. Evet arkadaşlar, bu kostümde gelme ihtimali yüksek. Çünkü şöyle biliyorsunuz ilk yaz güncellemesinde canavarların yazında gelmişti ve Brawl Pass dışında yani normal dükkandan alınabilecek bir kostüm yok. Ve yaz temasına uygun olduğundan Su Tankı Surge kostümünü oyuna ekleyebilirler arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yeni kutumuz böyle kırmızı siyah. Yani oyuna gelsene kutusu diye gelebilir. Bilmiyoruz arkadaşlar. Herhalde su kutusu diye. Evet arkadaşlar, güncellemeden bir yıl geçtiği için belki Mecha Paladin Surge'ü tekrar kısa bir süreliğine indirimli olan getirebilirler arkadaşlar. Büyük ihtimal 79 olur. Daha 150'yi hak ediyor ama bu Brawl Pass kostümü ve indirimli geleceğinden o kadar yapmazlar diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, bu videomuzdan bu kadar. Supercell Make'den yeni Colette kostümü geliyor arkadaşlar.
Türk bir kardeşimize oy verirsek daha iyi olur diye düşünüyorum. Ne diyor? Şot yakında. Colette zamanda kayboldu. Colette bu yolluyun hatıralarını ararken çok gizemli bir ve güçlü bir saat bulmayı başardı. Zaman yolculuğu cihazı. Şimdi Colette'in hangi yüzyıla yepyeni bir görünümle geldiğini bize göstermek size kalmış. Belki dinozorlar arasında eski çağlar ya da bir fantezi krallığında bir orta çağ şövalyesi. Ya da belki de gelecekte sadece sizin hayal edebileceğiniz bir şey olarak en sevdiğiniz görünümleri oy verin ve Brawl Stars ekibinin oyunda yapılacak tek bir harika eseri seçmesine yardım edin diyor. Arkadaşlar, kampanya açıklanıyor. Başvurular 31 Mayıs'ta açıklanıyormuş. Oylama 10 Haziran'da başlıyor. Gönderimler 26'da Haziran'da kapanıyor. Oylama da 28 Haziran'da kapanıyor. 30 Haziran'da ise kazanmış arkadaşlar. Türk bir kardeşimize oy verirsek bence daha iyi oluyor arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bye bye.